Aşktır. Tam da önündeyken, elini uzatsan değecekken, göz göze gelmişken, hemen karşında duruyorken, işte ordayken saçlarına dokunamamaktır. Akşam üzeri paslı bir çiviyle seni seviyorum yazdığın o yorgun sahil bankında otururken, tarifi imkansız bir iç geçirmeyle havada serinledi dediğinde hemen ceketini çıkarıp onun omzuna usulca koymanın ta kendisidir aşk, aşk, aşk. Sadri Alışık'ın ben sana bir şey derdim ama dua et bu film o film değil deyişindeki esrardır. Aşk aslında o filmdir. Dünyanın niçin yaratıldığını merak etmekten, dünya ne güzel yaratılmış cümlesine geçmektir. Kimseden umudu kalmamışların son kalesidir. Aşk jilet kesiğidir. Bir vapura eşlik etmektir. Bir martının kanadının peşinde Marmara Denizi'nin altını üstüne getirip lodosla yarenlik etmektir. Boş bir pet şişe, yarısı yırtık bir mektup ve buruşturulup atılmış bir sigara paketiyle Samatya açıklarından karaya vurmaktır. Aşk hep karaya vurmaktır. Aşk kimsesizliktir. Köyün delisi, mahallenin enayisi, alemin aptalı olmaktır. Aşk unutmamaktır. Mektupları yakmamak, resimleri yırtmamaktır. Herhangi bir sokağın köşesinde, herhangi bir durağın yanında, herhangi bir yağmurun altında yaşanılanları döne döne ziyaret etmektir. Aşk, hatıralar uğramaktır.
Aşk rağmendir. Başkalarına rağmen, hüzünlere, imkansızlıklara rağmen, acılara rağmen, korkulara rağmen, terk edişlere, kaçışlara rağmen, ayrı kalışlara rağmendir aşk, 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 aşk. Biliyorsun değil mi? En çok ellerini özlerim, en son onları bırakırdım. Bir dervişin cübbesinin altına sızarak sıratın üstünden geçerken son bir kez dönüp bakmaktır perona giren trene. Ya ineceksek? Aşk bu kadar belirsiz, bu kadar karanlık, bu kadar acımasız. Aşk bu kadar siyahtır. O yüzden aşk karşıda duran, o yüzden aşk kaldırımların en kenarından yürüyen, o yüzden ayakkabılarını bağlamayı bilmeyen, o yüzden cetvelle düz çizgi çizemeyen, o yüzden aşk orası benim yerimdi diyemeyen, o yüzden aşk mendiline süt doldurup götürebilenlerin işidir. Aşk duadır. Görmediğine inanması insanın, gittiğine de inanmamasıdır. Her yağmur tanesini bir melek indiriyorsa yeryüzüne, bir tanesinin de o olacağını umup, yağmurda tepeden tırnağa ıslanmaktır aşk, aşk, aşk. Tam da önündeyken, elini uzatsan değecekken, göz göze gelmişken, hemen karşında duruyorken, işte ordayken, saçlarına dokunamamaktır. Aşk, hatıralara uğramaktır. Aşk, hatıralara uğramaktır.